Survivor'da bu hafta kim elendi? Erkek elemesinde, erkek düellosunda yaşanan o büyük olay ne? Artık tüm Survivor severlerin canına tak etti. Bakın Survivor'da bu hafta hangi erkek isim elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına döndü? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sence bu sezon kim şampiyon olacak? Düşünceni de yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta bir sürü olay yaşadık. Kavgalar, dövüşler. Bunların da hepsinin aslında sonucu şuna varıyor. Survivor sadece iki hafta içerisinde bitecek. Ve bu yüzden çok uzun süredir gelen gerginlikler yarışmacıları artık tüketmiş durumda. Ve hepsi sinirden deliye döndüler ve en ufak olayda bir sürü tartışma yaşanıyor. Bunun bir etkisini de düelloda gördük. Düelloda İsmail ve maalesef ki Sedat arasında da bir tartışma yaşandı. Sedat aslında gerçekten kırmızı takımda iyi anlaşıyor gibi gözüküyordu. Fakat içerisinde bir sürü şey kalmış. Ve bunları mavi takıma geçtikten sonra çok daha net bir şekilde hissettirmeye başladı. Kırmızı takımın İsmail'i desteklemesine rahatsız olan Sedat onlara bir laf söyleyince ortalık bayağı bir karıştı. Daha çok uzatmadan sonuca geçelim. Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı Sedat, ikinci ve üçüncü elenme adayları bildiğimiz gibi Batuhan'la Volkan ve son elenme adayı da İsmail Balaban olmuştu. Ve bu dörtlüden bu hafta elenerek Türkiye ailesinin yanına dönen isim bence net bir şekilde Sedat olacak. Girdiği her bir potada bir çıkış yolu vardı. Yusuf gibi, Batuhan Gökgöz gibi hep bir şekilde kendini kurtarır diyebiliyorduk. Fakat bu pota gerçekten çok zorlu. Ve eğer ki kendini bundan da çıkartırsa bence bu sezonun en büyük şampiyonluk adaylarından birisi Sedat olacak gibi gözüküyor. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.